Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoyla daha beraberiz. Bugün Semih ile şu gördüğünüz şahısla bir dans et.
Eline vereceğim ya.
Ay ay ay. Ha bir dakika bekle. Kanka dur şu.
Haydi geçin.
O grup şeyi var ya onu. Heh. Arkadaşlar şey, e, sesin neden az geldiğini anladım. O biz grup sohbetini, grup sesleri yaptığımız için ses az geldiği için oluyor. Hadi. Bu arada adam akıllı e, kim yener sizce?
Eline vereyim Emrecan.
Şimdi videoyu yazın. Oğlum gelme ha. Bak yapma. Oyun sesi çok gelecek ya.
Biz adam akıllı oynuyoruz baba.
Oyun sesi çok gelecek. Bekle oyun sesini kısayım dur. Şimdi başladık V S'mize. Semih'in içinden geçeceğim. Allah belanı. İçinden geçeceğim bu arada.
Allah yardım etsin.
İsterseniz siz de V S atabilirim. Oğlum ya. Ya bu arada o kadar çok pingim var ki. Şu paket olsun. Ya kolumuzu Semih. Ya pickaxe atma ya.
Aynen.
Ya otuz pingim var da. Veya yirmi beş oluyor. Ama paket loss çok var. Aşırı çok var.
Kolaydı sanki Emrecan.
Sus lan, Allah Allah. Daha yeni ısınıyoruz oğlum.
<laughs> İyi bak.
Bunun öncesinde bu arada biraz e, bu Allah build fight girdik.
Orada da çaktım onu.
Ne? Oğlum bak. Ama orayı videoya almadık bu arada. Normal ısınmak için. Ya kulaklığım çıkıyor, kafayı yiyeceğim.
Git kapanam.
Ay.
Buraya benim.
Arkadaşlar eline veriyorum gördüğünüz gibi. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Ee, küfür etmemeye çalışsana.
Evde
Küfür etmemeye çalış. Ben de etmeyeceğim.
İnşallah.
Bak sinirlenip küfür etme, kafanı uçar. Belki küçük yaştaki çocuklar izliyor belki bu videoyu. Allah ananı. Lan daha dakika bir küfür geldi. Ekran bug'a girdi.
Üf, bura bura
Ya aga. Ha her yere müzik koyayım. <laughs> Osurdum video koyma. Ay tövbe. Osurumla koymak ister misin? Gel lan buraya.
Olur. Baba sıfır ping görüyor musun arkadaş?
Hop. Ya ne sıfır link ya.
Baba ne sıfır
Oğlum baba Mongrel oynuyor ya.
pingim baba. Oo sıfır ping bak terbiyesiz.
Ha bir şey diyeceğim şimdi, yarım saat duvarları salıyor.
Ne bir buçuk yapıyor paket olsun var ya karşı ya.
Ananı. Ya otuz yüz. Hadi. Ama bak basma şu balığı. Yeah.
Evet.
Kardeşim tokatlıyorum, ne düşünüyorsun? Biraz adam akıllı oynar mısın?
Abi iyi görüyor. Relax.
Ha.
Daha başlamadık relax.
Oğlum görüyor videodakiler, paket losum çok var ya.
Elleri modun yaptım şu an.
Sık sık sık. Bu arada Semih'in kanalının linkini de şeye koyacağım. Ee, koyarım.
Yalan.
Koyacağım lan. Allah Allah. Ben sen miyim? Kardeş. Ha hiç.
Ya.
Hadi hadi. Ananı. <laughs> Ben bitti. Bir dakika. Aa bekle, şeyleri kapatayım. E, haksızlık olmasın bu arada. Hani o sesleri var ya. Semih kullanmıyor, ben de kullanmayacağım.
Hmm. Ya oğlum baba iki kuru ses kasçısı.
Ya tekli kulaklığım kulaklığım bozuldu. Şimdi şu an elimde bir kulaklık var ama. Sinek.
Allah dur lan.
Ne oldu?
Aa. Kreatifli şey seçemiyorum. Başka bir yere gitti çantada.
Oh, oh, oğlum bir şey diyeceğim. Dur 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 dur. Yemin ederim kendi kendine kafayı yedi kol. Yemin ederim baksana. Ya abi onu yapma işte şu taktiği ya. Oğlum çok fena döndü. Abi şu kulaklıkta olmuyor. kırk. What the fuck. Oradan bir bastı mı gerçekten? Baba bin I Q ya. Aman ya kolunu ya.
Hadi.
<laughs> Ya ne oldu? Alamıyorum. Kaç pingim var? Oğlum şu an var ya Allah.
Oğlum. Nereden duydun?
Vallahi kapattım bak bu arada şeyi. O ses efektlerini.
Tamam oğlum bir şey olmaz.
Ya sinek sin. Ay, aa.
Hı?
Siktir. Elimde parçalandı lan sinek. Özür dilerim kardeşim. Allah ya. Ya. Sineği öldürdüm.
Evet, daha başlamamıştık. Şimdi başlıyoruz.
Ya. Baba oynuyor ya. E, bu başlamış halim Allah aşkına.
Yok daha ısınma.
Ama aa, oğlum ben nereye sıkıyorum? Yanlış görmüşüm.
Bak o alma bu eli. Ha, alma derken <laughs> Al, alamam.
Video kurgu yok.
Yok vallahi değil arkadaşlar. Yemin ederim.
<laughs>
Bu sakata inanmayın. Fuck.
Adam bir ve bir videosu kurgu olamaz.
Of. Niye?
Arkadaşlar duyuyorsunuz, bir canlı alıyorum.
Ya git Allah Allah. Kaç canın var?
yirmi dokuz tane yeni alıyorum.
Bir şey yapacağım ya. Oyunun sesini biraz açayım. Hiçbir şey duymuyorum. Sen de biraz mikrofon sesini açsana.
Full benim. Yani
Tam mikrofona yaklaşıyorsun.
hilene bak bak yok.
Ne? Sıfır mı? Oğlum ayıp ediyorsun lan.
Evet.
on dokuz ping ananı satayım. on dokuz ping. <laughs>
Videoyu çok
Haklı bu arada. Bu arada gerçekten haklı yani.
Adalet mi arkadaşlar? on dokuz video seksen ping oynuyor. üç üç dört kat pingle oynuyorum. Adalet mi ya?
<laughs> on dokuz ping. Ay. Ya sinek. Öldürememişim ya. Yine geldi. Fake atıyor.
Evet.
altmış yedi vurdum. O kaç vurdu ya? Oğlum dur ya Allah. Ona. Uf. Biraz ses var karşı. Ağlıyorsun gibi. Alo. Alo.
Hı.
Oğlum niye ses vermiyorsun?
Dertlendim biraz.
Oğlum biraz mikrofona yaklaş ya.
Oğlum mikrofona yaklaşırsam boynum kopar.
Lan biraz el, elini al.
Mikrofon öyle bir yerde ki.
İnşallah sesin az gelmez ya.
Sesini
Üstümde değil miydi lan o?
benim de
Ses oradan geliyor. Abi bak kendi kendine dönüyor kanka.
üfle.
Yok. Üf baba oynuyor.
Ay senin balın. Nasıl? Ah! <laughs> Gö- Gördün mü? <laughs> Gördün mü? Of, gördün mü? Kanka kendinden döndü. Vallahi kendinden döndü. <laughs>
Not to sell word. seventeen five, same color t-shirt. Mama told me not to sell word. seventeen five, same color t-shirt. Mama told me not to sell word. seventeen five, same color t-shirt.
Bir ton belki.
Brr.
Bruh. Videoyu unuttuk da çaktım.
sekiz iki. Parçalarına bayağı öldürdük. Hala boku şeyde duruyor.
Videodasın ama.
Ne olacak oğlum? yüz seksen. <gasps> yüz seksen. yüz seksen vurdum.
Bir çakıyorum sanki. İlk yerdir.
Yes. Bir şey diyeceğim düşün.
<laughs> Video.
Ha.
Konser yapabilir miyim lan bugün? Bir gün konser yap.
Tabii. Hı. Ya.
Oo, az ya ama.
Sen yemiyor musun oğlum? Abi elli dokuz dink vurmazsın ya. Oğlum sıfır ping olmak ne kadar güzel bir şey lan. Bak. <laughs> Ağlayacağım bak. Canı kaç. Canı kaç. Adam akıllı söyle. Canı kaç. Al.
doksan sekiz elli çıkar.
Siktir. Allah Allah. Ya böyle bir şey olamaz.
Bence video ile ilgili bir şeyler mi desem artık ya?
Evet arkadaşlar, kanala abone ve <laughs> yeminle altı ay önceden beri altı aydır aynı şeydeyim ya.
Oynayacağım işte.
on üç aboneyim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Geçen yanlışlıkla videoyu sildim arkadaşlar. Ama şöyle bir şey oldu.
Neyse devam edeyim.
Atmayacağım videoyu editledim. Editledim, ondan sonra videoyu sildim yanlışlıkla. Bak. Hani seninle arena attığımız var ya.
Hı.
Kötü diye ben atmadım onu. Allah.
Oğlum nasıl alıyorum lan?
Al onu.
Ha, ne oldu? Altıma sıçıyorum şu an.
Adam yok oldu lan.
Valla sen de yok oldun Semih.
Bekleyemedim. <laughs>
Allah belanı. Hayır hayır hayır.
Hı?
Bak bu ele. Oh. Kaç el kaldı? Bir el.
Bir.
Ya zorla biraz ya.
Ya.
Semih şey yapalım.
Anam.
Ee, bu el bitecek yani biraz kısa bitti ya kardeşim, kısa.
Hı.
Kısa bitti ya biraz. Ondan sonra bir V S daha atarız.
Ya kanka. Gerek yok. Yenileceğim belli zaten. Kamyon yapsam var. Beni bitirmeyecek.
<laughs> Gel bir V S daha atalım. Bu sefer beşte biz. Oyunu bitireyim.
on beşte bitiyor. on beşte on beşte bitsin.
Ne? Ha. on beş tamam.
Aynen.
Şöyle sen dokuz ol, ben de on beş.
Ya şu an şu ankinin on beşin on beş.
Öyle çok uzun sürer. O, o, o zaman çok uzun sürer.
on
Ya beş beş round oynayalım. Alırız, kim alırsa.
Bence o video bu gibi oldu da neyse.
Yo güzel oldu. Senin videoların bok gibi lan. Ben yine emek veriyorum, edit yapıyorum sen. Öylece atıyorum.
Benim videom artık var.
Ha o da doğru. O zaman kanala abone olmayın arkadaşlar. Benim hepiniz bana olun.
Oha, video nasıl kaçırdık onu?
Ya. Önümden bir sinek geçiyor bir gidiyor. Anlamıyorum. elli kafaya mı?
Amına koyayım.
Küfür etme lan. Videomda.
Senin ben var ya videonla.
Kafana sokarım. Allah Allah.
Benim videom var. Oo. Evet arkadaşlar, videom bitmek üzere.
Sen yemedin mi lan?
<laughs>
Arkadaşlar bakın altı aydır ben on üç aboneyim.
Vallahi onun çaba ne ne ya?
Sinirlendim.
Allah ağlayacağım lan şimdi yalandan vallahi.
Altı aydır kullanacağım.
Vallahi altı ay boyunca video atmadık. Sonunda <laughs> iki tane video attım arkadaşlar. Bakın sekiz tane video attım. Düşünün yani ne kadar.
YouTube Türkiye iki bin yirmi.
altı ayda o kadar. Oo! <laughs> Burayı bir atacağım var ya.
Aa,
Üf böyle bırak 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 falan.
bu bizi koyuyor.
Bir de burayı Instagram'a atarım. Üf.
Buna bak. Tamam.
Atarım.
Ya, ya bak.
Niye atamıyorum? Başaramadım. Onu.
Balık sen nereye?
Oğlum nasıl ya?
Ya.
Evet arkadaşlar. Muhteşem bir videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biz seviyoruz. Görüşürüz.